Yavrum benim, aşkım, sultanım. Feyza bizi böyle görse kıskançlıktan beni öldürür. Sakın duymasın ama seni ondan daha çok seviyorum. Bebeğim benim. Sen benim böyle kollarımda olduğunu, sana sarıldığımı görse öldürür beni. Ne yapayım, aşk bu. Seninle gezmek, dolaşmak istiyorum yavrum benim.
Aşkım. Ne yapıyorsun? Onu bana ver. Ben sana bunu vereyim, sen onu bana ver. Bana ver kafan.
Aşkımı benden kimse alamaz.
Bunu kafanda kırarım ver.
O benim aşkım, bebeğim o benim. Kimseyle paylaşmam benim.
Ya versene.
Korkma güzelim, korkma.
Aşkım. O kutu kutu elindeki boş şeyi ne yapıyorsun?
Korkma, çiçeğim vermem seni ona.
Ya versene. Aşkım ben döverim.
Vermem seni ona, korkma.
Döverim bak, ver. Ver.
O benim, kimse alamaz onu.
Tamam ben bir bakayım hadi. Hadi bana göster nasıl bir şeymiş.
Hayır. O benim bebeğim, o benim.
<laughs> Göster bana bak.
Aşkım o benim.
Göster bana.
Öldürsen de alamazsın onu ben.
Tamam. Sen o zaman uyu, ben gelirim sonra.
Bak demedim mi? Kimseye vermem seni diye. Aşkım benim, bebeğim. Feyza!
Demek bu kutuyu benden kazanırsın ha. Tamam işte bu ya. Bir saattir kutu kazanıyor.
Fikriye ne yaptın lan sana Fikriye?
Aşkım. Çekirdeği gör. <laughs> Ya. Sana ne güzel çekirdek getirdim. Anladın mı bir kutuyu benden kazanırsan ne olacağını? Kabukları nereye atıyorsun? Yere mi atıyorsun? Temizle.